Every single day, I'm gonna make something great. That's
Selam olsun tüm güzellere, kadın erkek fark etmeksizin. Arkadaşlar ben Duygu, Güzellik Duygusu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine iki malzemeden oluşan ama çok etkili bir maske tarifi paylaşıyor olacağım. Bunun için çilek. Arkadaşlar ben biraz ezdim videoya başlamadan önce. Çilekleri iki tane burada, iki iri olgunlaşmış çilek var. Ezdim, bu şekilde kıvama getirdim. Arkadaşlar çilek içerisinde bulunan salisilik asit sayesinde cildi ölü hücrelerden arındırıyor. Gözenekleri sıkılaştırıyor ve cildin yenilenerek ışıl ışıl olmasını, parlamasını sağlıyor. Düzenli kullandığınızda peeling etkisinden dolayı hasar gören, yıpranan cildimizin üst tabakasını soyarak cildin yenilenmesini sağlıyor. Siyah nokta, sivilce gibi sorunlarınız varsa bunlara da çok çok etkili. Kırışıklıkları da yok ediyor arkadaşlar çilek. Daha sıkı, gergin bir cilde sahip olmamızı sağlıyor. Bu şekilde ezdik, püre haline getirdik çileği. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı bal koyacağım arkadaşlar. Bal ise cildi ölü hücrelerden arındırıyor. Cildi nemlendiriyor, yağ dengesini sağlıyor. Cildin yaşlanma belirtilerini ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Akne, sivilce gibi problemlere etkili. Güneş lekelerinin giderilmesinde de yardımcı oluyor aynı zamanda. Ciltte yeni hücre oluşumunu sağlıyor. Ciltte oluşan yaralar varsa arkadaşlar onlarda da çok etkili. Çünkü antiseptik olduğu için sivilceleri de kurutuyor, yaraları da kurutuyor bal. Böyle bir etkiye de sahip. Şu şekilde homojen bir karışım elde ediyoruz. İyice karıştırıp birbirine özlerinin geçmesini sağlıyoruz. Arkadaşlar bu maske çok etkili. Lütfen yapın. Benimle görüş önerilerinizi de paylaşın lütfen. Bu şekilde cildimize uyguluyoruz. Göz altları hariç uygulayacaksınız.
Arkadaşlar 15 en fazla 20 dakika bekletiyoruz. Daha sonra yıkarken ılık suyla yıkayacağız. Şu şekilde hafif tatlı yıkarken bu şekilde cildimizden ılık suyla beraber arındırıyoruz maskemizi. Üzerine cilt tipinize uygun nemlendiricinizi kullanabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup videolarıma like atıp lütfen bana destek olun. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.